Daha önce de bahsetmiştim. İki minik, o kadar güzel iki kız çocuğu var ki şu an bizleri dinliyorlar. Ece ile Defne. Ece ve Defne Et. Sosyal medyada büyük yankı uyandırıyorlar. Gerçekten çok tatlılar. Bunu da severizin <laughs> öncülerinden kendileri. Çok tatlılar. Gerçekten ben çok severek izliyorum. Çok severek takip ediyorum. Aksaray'ımızın minik iki güzel kızı. Aynı zamanda Ece ve Defne'nin çok da tatlı bir ablaları var, Beren. Ve bu çocukları bu kadar güzel yetiştiren çok da güzel bir anne baba var tabii. Ceren de bizleri dinliyor şu an, anneleri. Sıradaki şarkıyı ben Ece, Defne ve Beren'e armağan etmek istiyorum. Dün storylerini izlediğimde bu şarkıyı dinlediklerini ve çok keyifle dans ettiklerini gördüm. Bir de benim anonsumdan dinlesinler istedim. Allah yollarını aydınlık etsin. Hep kalpleri güzel gibi güzel bir gelecek diliyorum onlar için. Duman'dan Senden Daha Güzel şarkısını Ece, Defne, Beren ve Ceren'e armağan etmiş olalım. Radyo Mavi ailesi olarak severek takip ettiğimiz bu güzel aileye sevgiler ve selamlar olsun bizden. O zaman Duman Senden Daha Güzel diyelim. Ben kimseyi görmedim bu üç güzel kızdan daha güzel diyorum ve şarkıyı gönderiyorum sizlere.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere de bakmadım. Sana nereden rastladım? Oldum derbeder. Kendimi sana sakladım. Senden daha güzel. Kimselere de takmadım. Ölsem değişmem. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha.